Bunu aşağıda arıcılar burada aynı bu şekilde.
Sabah geliyoruz, zaman zaman burada 7-8 saat kalıyoruz. Bu sıcakta maskeyi giyiyoruz. Burada hiç oturacağımız bir alan veya dinleneceğimiz, hava alacağımız bir yer yok. Çünkü arı seni rahat bırakmıyor. 7-8 saat bu maskenin içinde, bu kıyafetin içinde arının bakımıdır, arının sağımıdır, diğer işleridir. 40-45 dereceyi buluyor. İçinden çıktığımız zaman, arının içinden çıktığımız zaman sanki dersin banyo yapmış gibi, üzerimiz su gibi her taraf suya kesiyor. Bu sıcakta ama yapılacak başka bir şey yok. İşimiz bu. Bu işi de en iyisini yapmak istiyorsak çok çalışmamız lazım. Onu da yapıyoruz ama sıcak bizi bayağı yoruyor, bayağı da perişan ediyor. İnşallah hayırlısı diyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Bu bölgede bal sağımı özellikle o Ağustos ayı içerisinde gerçekleştirilmektedir. Ağustos ayı da bu bölgede özellikle sıcakların en yüksek seviyelerde yaşandığı bir ay olmakta. Özellikle arıcılarımız sabah başlayıp da akşama kadar yaşamış oldukları mesailerde 45 dereceyi bulan sıcaklarda bu maskenin altında çalışmak zorunda kalıyorlar. Arıcılarımızı burada tutan veya bu sıcaklarda onları heyecanla, şevkle çalıştıran tek sebep vardır. Bu mesleği severek yapıyorlar. Çünkü normal koşullarda bir insanı bu maskenin altında, bu koşullarda, bu sıcaklıkta şu arılığa bıraktığınız zaman inanın ki bu kadar süre içerisinde kalması mümkün değil. Çok ciddi bir su sarfiyatı söz konusu. Özellikle arıcılarımız bunu yaparken hep umut ve ümit içerisinde bu işi yapmakta.